ASKİ Genel Müdürlüğü Su İnşaat Dairesi Başkanlığı Duktil Boru ve Ek Parçaları Mal Alımı ihalesinin elektronik ortamda ilk oturumunu gerçekleştiriyoruz. E, istekliler tarafından e, verilen teklif mektubunu açarak devam ediyoruz. E, söz konusu ihalemize bir tane istekli tarafından teklif verilmiş olup e, isteklimiz Samsun Makina Sanayi A Ş. Teklif edilen bedel doksan iki milyon dokuz yüz on iki bin beş yüz elli Türk Lirası. Tekrar ediyorum. doksan iki milyon dokuz yüz on iki bin beş yüz elli Türk Lirası. Geçici teminatını kontrol ediyoruz. Geçici teminat iki milyon sekiz yüz bin Türk Lirası yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi üçe kadar geçerli.
Uygun.
Uygun. Yeterli kriterlerini kontrol ediyoruz. Vekaletname bilgileri girilmiş, ortaklığa ait bilgiler girilmiş. Kaydıralım aşağıya doğru. Kaydır, kaydır. Teminatı kontrol etmiştik. Bilanço bilgileri girilmiş. Buna da uygun diyoruz. Böylelikle istekli tarafından verilen tekliflerin açılımını tamamlamış bulunmaktayız. Söz konusu e, düktil boru ve ek parçaları mal alımı ihalesinin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. altmış altı milyon yedi yüz yirmi beş bin elli üç Türk Lirası yirmi kuruş. Tekrar ediyorum. altmış altı milyon yedi yüz yirmi beş bin elli üç Türk Lirası yirmi kuruş. Gerekli incelemelerin yapılmasını mütakip sonuç EKAP üzerinden ilan edilecektir. İhalemiz hayırlı olsun.